Herkese selam. Bugün Super Adventure'da kocayı fulluyoruz. Ben 3 tane şeyi ayı kurtarmışım ve 129 para kasmışım. Bunu fullleyeceğiz arkadaşlar. Muhtemelen uzun bir video olacak. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar için. Arkadaşlar bir önceki videoda sormuştum. Bu videoda soracağım. Arkadaşlar sizce Super Adventure dışında hangi oyunların videoları gelmeli? Yorumlara yazmayı unutmayın. Önce şu paraları toplayarak almışım da bir yerini alayım. Ha bir dakika ya, geri döneceğiz. Arkadaşlar para bulacağımı unutmuşum. Hemen alayım. Bozuk olurdu belki bir saat gerçek olur. Aktif diyor. Belki bozuk oluyordu da bir saat bence aktif olacak gibi. Hemen gene girdik. Bakalım. Ve geldi. Normalde gelmezdi. Beklenmedik bir şey oldu, geldi. Bir ara bu bozulmuştu yani. Ben de bozuluyordu böyle. Alıyordum hiç gelmiyordu. Sanırım düzeltmişler. Bende bir sıkıntı vardı herhalde benim oyunda. Eğer isterseniz Super Adventure dışında videolar da gelecek. Ama sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. Böyle bir kişi mi? Bu kim o? Ha, tüysüzmüş. Bu da hoşuma gitti benim. Hemen parayı aldık. Şimdi beni götürüyor. Tüm parayı alacağız bugün. Yani nereye gösteriyor lan? Buranın da altını gösteriyor. Lan nereye gösteriyor? Bence lag yedi. Burada toplamadığım paralar falan filan da var. Şu paraları toplayalım bir de. Bu para şeyi bence hatalı çalışıyor. Yani ben böyle arada böyle hatalı falan veriyor. Bence bunu düzeltmeleri lazım. En azından biraz daha iyi yapsınlar. Şurada oyun var. Zaten ben onu kurtarmışım yani önceden. 3 kişi falan kurtarmıştım. Onları geçiyoruz arkadaşlar. Şuraya atlayalım. Ne biçim lan? Lan in. Şuradan gidelim. Burada bayağı bir para var gibi. Şurada da var. Burada da var. Tamam, Kapitalo Jason da geldi ya.
Hayır. Ucucuna. Şurayı göster, oraya çıkalım. Bu para bulucu şeyi bulamadığınızda para gösterse sadece çok iyi olur. Ama öyle yapsan hile olurdu direkt yani. Burada keşke gizli mesaj falan olabilirdi aslında. Çünkü kimse anlamaz diye düşünüyorum. Şurası var da oraya nasıl gideceğim lan? Ha. Eski usul taktiklerle. Geldik de burada hiçbir şey yoktur diye hatırlıyorum. Aynen bir şey yok gibi. Bir de garanti olsun en üste çıkak. Çıkabilirsem. Çıktım gene, evet aşağı gösteriyor. Aşağı atlıyoruz. Şu musluktaki parayı toplayalım. Devam ediyoruz. Sonra buraya gir diyor. Bunları topla diyor. Ha, burada fareler var. Gel lan buraya. Hayır hayır. Ne? Topladık şunları da. Başka nerede var? Şurada var. Şuradan ya, bunu bir yerden giriyordu hatırlıyorum. Kesin burada fare var. Evet. Düşündüğüm gibi. Evet, orada para varmış. Oraya gidiyoruz. Evet, burada fare yok, garip. Buzdolabını açacağız. Bir dakika. Şuraya gideyim. Bir türlü de çıkamadım ha. Normal çok çıkarım da neyse. Yani arkadaşlar burada bu var. Bir de belki önceki videoyu izlememişsindir. İzlemediyseniz izlemeyi unutmayın bu ara. Burada yer veriyorum. Bu videoda çevirmeyeceğim. Çeviriden bakmak istiyorsanız videoyu izleyebilirsiniz. Direkt Google çeviride sorabilirsiniz. Size bağlı bir şey bu. Burada para varmış bayağı. Aşağıya gösteriyor. Yeter artık. Aşağısı kapalı zaten. Ne yaşıyor bu şey? Bir dakika şuraya bir bak. Hayır. Heh. Tamamdır. Burada da bayağı para var. Yani çoğu para galiba üstte vardı. Öyle bir şeydi. Bir dakika, bunun şeyi neredeydi? Neyse buluruz.
Geldik buzdolabına. Ama mor bar var. Bir dakika, bizim bilim adamında mor bar varsa işaret yoktur burada hocam. Ben de yeni fark ettim şaka maka. Mor bar bunda nasıl var? Yani diyorum aslında bilim adamı inceliyordur diye düşünüyorum. Neyse, garip. De eklemişler yani. Bir şey diyemem bu konuda. Şunu ısıtalım. Mantar kimi kurtarıyor ki? Muhtemelen şunu kurtarıyordur. Bakayım. Evet, bunuymuş. Doğru tahmin etmişim. Aşağıya gösteriyor da aşağıda biz toplamadık mı? Oğlum nereye gösteriyor bu? Neyse. Başka bir şey var mı? Şuraları kontrol edelim de. Evet, şu fare vardı. Oraya en sonunda girmeyi düşünüyorum açıkçası. Gidiyoruz. Burada hayvan gibi para vardı, hatırlıyorum zaten. Şu merdiven çıkacağız falan filan. Şunu beni göndersin oraya. Evet, şuradan başlayalım para toplamaya. Burada toplamadığım paralar var. Ben çoğu parayı toplamamışım. Devam ediyoruz. Şuradan var. Hayır. Bir dakika, şöyle çıkmaz mıyım ben? Çıkarım oraya. Yani çıkıyormuş. Para toplayacağımız için oradan çıkmamız pek de mantıklı olmuyor. Tamam, buraya da geldik. Şurada para varmış. Ya bunu okumayacağım. Çünkü para toplayabilirsek. Böyle daha sonra değiniriz. Altındaki para alarak da. Onu unutacak sıkıntı. Burada XX var. Arkadaşlar oynayabilirsiniz. Yani ben arkadaşlarımla oynuyorum genellikle. Sarıyor. Burada bayağı para var benim almadığım. Burada verici kurtaracağız. Şu parayı da alalım.
Evet, şurada para varmış. Şurada da varmış. Direkt 125 olduk neredeyse. 200 oluruz diye düşünüyorum. Çık lan. Heh. Bak ben niye buradan gidiyorum ki ya? Unutkanlık herhalde. Devam ediyoruz arkadaşlar. Anahtarı alalım. Tamam, şunu da kurtaralım. Geldim. Tamamdır. Başka gidebileceğimiz şuraya bir dakika çıkacağım. Şu şey gelene kadar ben bir şu parayı toplarım. Şimdi geliyor. Çıkalım şuna. Neyse, burada da para var. Galiba burayı böyle çıkıyorduk. Şuradan çatıya çıkabiliyoruz. Ben niye buraya çıkayım? Şurada para varmış, onu alalım. Tabii ki de şu tuvalete en son geliyor çünkü orası en uzun sürecek yer muhtemelen. Yani buradan giriyoruz. Yani burada istersen şöyle çıkabilirsin. Galiba böyle çıkılıyor. Evet, çıkılıyormuş. Ve geldik. Küçük hatta burada GG olurum ben. Çıkabildim. Sonunda az kalsın düşüyorduk. Ucuz atlattık. Buraya geldik. Niye buraya geldik? Bunu aldık. Bakın bir şey yazıyor kesin. Videodayım biraz. Sen sus sus, videodayım. Burayı kesmeyeceğim bu arada. Sen şakasın diyor. Ne alaka bilmiyorum. <coughs> Arkadaşlar sen şakasın yazıyor orada. Ne alaka ben de bilmiyorum. İngilizlerin şakası işte. Muhtemelen. Yani ben bununla şimdi ben bunu nereye yapacağımı hiç hatırlamıyorum.
Kesin burada bir yerde bir şey var. Yok, bu mu acaba ya? Yok, bu değildir. Bu değil diye hatırlıyorum. Bakayım. Ya buymuş. Saçma. Üç ayı kurtarmamışız. İki tane sandık var zaten. Bir sandığın yerini biliyorum. İkincisi nerede? Ha evet, o ikisini de biliyorum. Para toplamak için buradan gideceğiz önce. Geldik. Arkadaşlar bakın burada detay var. Çoğunuz biliyordur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bakın burada işte lan adını unuttum. Yani Ninja Kaplumbağa var. Neden varlar diye söylüyorlar. Detay olarak eklemişler yani. Birazdan o yerlere dikeceğiz. Önce şu şekilde para toplayak da gel lan buraya. Ha, bunlar kimsenin umurunda değil ya. İzle şimdi. Hiç hasar almadık. Ya burada mı çıkartıyor gerçekten ya? Burası ne ya? Üstte para var diye gösteriyor. Ya. Ya niye oraya boru bağlanıyor ben de anlamadım. Hemen gidiyoruz. Biraz hızlı olayım da video uzamasın. Zaten video bayağı uzun sürecek, ondan eminim. Bayağı para toplamamışız yani. 30 falan yani. Çoğunu toplamışız diyebilirim. Onları zaten buluruz yani. Nerede olduğunu tahmin edebiliyorum. Burası şeye çıkıyor diye hatırlıyorum. Buraya gitmeyeceğim. Tabii ki de buraya gideceğim. Çünkü muslukta ne olur bilen herkes biliyordur diye düşünüyorum. Geliyor. Ve girdik. Evet, buradayız. Biz de burada ne yapacağımı tahmin etmişsinizdir. Bu bebeği kurtaracağız. Açtık. Şimdi hemen gidiyoruz. Buradaki eleman boş yapıyor. Ben bunu okumayacağım artık. Bir aç ağzını ve girdik ağzına. İşte ağzına anahtarı falan sıkışmış. Öyle bir şey diyordu. Şuradan gidelim. Ve burada bir şeyler yapıyorduk aynen. Böyle böyle bir şeyler yapıyorduk. Geçiyorduk bunu işte böyle. Gördünüz.
Artık alabiliyoruz. Bir dakika. Şuraya bir bakayım ya. Ne olacak? Ya doğru. Tüm ayı kurtarınca bakacağım arkadaşlar. Onu da shorts olarak atarım. Görmek istiyorsanız o videoyu abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimi açmayı unutmayın. İşimiz bitti. Şunu kurtarabiliriz. Ayrıca yeni karakterim size nasıl olmuş? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Böyle bir karakter yaptım. Ve kurtardık. Son iki kişi kalmış. İlk kişi zaten nerededir diye düşünüyorum. Buluruz herhalde. Ne, yanlış yere gidiyoruz. Şimdi buradaki NPC'leri dövmeye gerek hiç yok gibi. Yani boşuna zaman harcamayak. İki tane nerede vardı diye düşünüyorum. Sen nereye gösteriyor lan bu? Orada para var mıydı? İleri ha. Yani şunu gösteriyormuş. Yani bu varsa tüm parayı buluruz. Şu an bir şey eksik kaldı galiba. Bir de bir tane ayı vardı. Nerede lan o? Bir daha vardı. Yani bulmaya çalışırım. Muhtemelen de bulurum diye düşünüyorum. Ondan önce boss hallederiz diye düşünüyorum. Gidiyoruz. Geldik. Şunları hallettik önce. Sonra vuruyor. Sinir bozucu oluyor bayağı. Gel lan buraya. Ya nasıl vuruyorsun ya? Full click basıyorum bir de. Sen de bir yürü git ya.
Arkadaşlar nerede olduğunu hatırladım. Şuradaydı. Evet bu. Ama onu kurtarmıştık diye hatırlıyorum. Ondan kurtarmayacağım yani. Normal kurtarmışım. Videoda değil o sıra. Gidiyoruz arkadaşlar şuraya. Hayır. Heh. Evet boss'a gidiyoruz. Bir dakika bir şey bakmam lazım ondan önce. Şurada bir sticker falan filan vardı diyorlardı. Annem burada sticker var. Hayır. Hayır. Oh son anda. Alamadık. Galiba almışımdır zaten. O rengi öyleyse alınmış diye biliyorum. Ve geldik. Burada bir tane sandık var arkadaşlar. Birazdan başlayacak. Ve geldi. Deneme konunu 1706. Boş yapma. Hayır. En gıcığını yaptı ya. Alacağımız var. Alırız diye düşünüyorum. Yani alacağını nasıl öleceğimizi hiç bilmiyorum. Şimdi ne yapacak? Ha, onu yap adamsın. Oh, wait wait wait. Hadi hangisini yapıyorsun? Ha, buraya bakıyorsun. Kesin düşündüğümü yapıyor aynen. Vurma. Ya vurdu ya. Tamam, enayi gibi diğer tarafa doğru gidiyor. Hadi kardeşim. Hızlı ol biraz. Videodayız. Kaç şundan. Bayağı kolay gidiyoruz şu an. Tamam, son bitirebiliriz. Heh. Son değil miydi lan? Ha, neyse. Zaten bunu alacağına yenemeyen bıraksın oyunu.
Ve sandık da burada arkadaşlar. İçinden bu çıkıyor. Şunu kurtaralım. Son bir tane kurtarmışım arkadaşlar. Siz de bir gidin ya. Sizin bosunuzu yanıttım. Ne yaşıyorsunuz? Ben öleceğim. Gel lan buraya. Şuradan çıkıyoruz arkadaşlar. Ve sonra burada para varmış. Daha nerede var? Aşağıda var. Evet, son almadan parayı aldım. Şu an neyi bitirmedim onu anlamadım. Şunu aşağı geçirelim. Bir kişi Allah yenememişim ama kim? Şuna geçebilir. Kardeşim çık. Yoksa para toplamamışız. Çıkarız, sorun yok. Gazoz kapağını aldım. Belki bunu almamıştır, aldığını düşünüyorum ya. Ben gazoz kapağı nerede duruyorum?
Bunu kurtarmışım zaten. Evet, bir kişiyi kurtarmadık. Kim acaba? Burada bir kişi daha var mıydı lan? Acaba üstte mi vardı? Ben bir üste bakayım arkadaşlar. Nerede acaba? Neyse sonra bulurum. Evet, orada para var. Para alalım. Zaten videodan sonra onu bulurum diye düşünüyorum. Şurada ben birkaç tane para unutmuşum. Onları alalım. Şuradan çıkıyoruz. Ben buradan çıkamıyorum şuraya. İşte. Şimdi oradakini alacağız. En sıkıntı yer orası herhalde. Orada bir tane sandık var arkadaşlar. Onu da alırsam çoğu sandık oluyor bende. Şuradan gidiyoruz. Zıplıyoruz ve geldik. Benim en kötü olduğum konu muhtemelen bu kağıdı şuraya sürmek. Ama bu sefer geçeceğim. Bir dakika, olmadı. Nereye geldim? Şanssızlığa baksana ya. Yine 5 saat çıkacağım. Zaten burada 2x falan 5x falan yaparım herhalde. Bu video bayağı uzun oldu. Kısaltmam lazım şu videoyu. Ben çıkalım. Çünkü 5 yıl sürüyor herhalde. Bayağı uzun sürüyor. Yani bayağı uzun sürüyor yani. Bir de en kötü olduğum konu olduğu için geçmem zor olacak. Bazı kere göre çok kolay. Bazılarına göre benim dediğim gibi bayağı zor. Ben çıkıyoruz. Ve geldik.
Geldik. Yes. Arkadaşlar, içinden böyle saçma sapan bir şey çıkıyor. Göstereyim hatta. Bu ne işime yarayacak yani? Almak için alırım da onun için hiç işime yaramayacak. Bir ayı kurtarmamışım. Kim olduğunu ben de bilmiyorum. Arkadaşlar, bu tarz videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.